Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanma tarihleri yeniden düzenlenen sınavların başvuru tarihleri ile sonuç açıklama tarihlerini güncelledi. ÖSYM'nin internet sitesinde yer alan duyuruya göre 2020 ÖSYM sınav takvimi güncellenerek www.osym.gov.tr internet adresinden ve ÖSYM aday işlemleri mobil uygulamasından yayımlandı. Buna göre KPSS'nin Eylül ayındaki oturumları için başvurular 30 Haziran 13 Temmuz'da alınacak. 9 Ağustos'ta yapılacak DGS için 9 Haziran 17 Haziran'da başvurular yapılacak. Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavı sonuçları Temmuz'da, YKS sonuçları 28 Temmuz'da, Eylül ayındaki KPSS sonuçları ise 22 Ekim'de açıklanacak. Öte yandan 27-28 Haziran'da yapılacak Yükseköğretim Kurumları Sınavı Kılavuzu, sınav tarihleri ve Yükseköğretim Kurulu'nun 2020 YKS'ye ilişkin aldığı kararlar doğrultusunda güncellenerek www.osym.gov.tr internet adresinden yayımlandı.